Gedik Yatırım YouTube kanalına hoş geldiniz. Günün hisse analiziyle yine karşınızdayız. Sabah Twitter'da yaptığımız anketimize katıldınız ve iki hisseyi sizler belirlediniz. İlk hissemiz ENJSA. Son günlerde çok fazla sizlerden soru geliyordu ENJSA üzerine. Daha önce geçtiğimiz haftada hem de bu haftaki soru cevapta da yine Mesut Bey zaten ENJSA ile ilgili sorularınızı cevapladı. Ama bugün Twitter anketindeki sonuç yine ENJSA deyince Mesut Bey yine bize Enerjisa'yı anlatacak. Hoş geldiniz Mesut Bey.
Hoş bulduk, teşekkürler. Şimdi ENJSA e, hafta içerisinde tarihi zirveler test etti otuz yedi elli ile. Sonrası piyasadaki volatilite ile ve düşüşle birlikte sınırlı kar satışlarının geldiğini gördük. Bir yükseliş trendi kanalı içerisinde yirmi iki günlük, evet yirmi iki günlük hareketli ortalama çok aşağıda kaldı ama şirketin geçmiş dönemlerinde de güzel destek çalışıyordu ve bu destek bölgesini test ettikten sonra e, kıramadığımız bir otuz bir yirmi bölgesini hacimle birlikte kırdı. E, ve zirve bölgelerinde de hacimli işlemlerin geçtiğini görüyoruz. Kısa vadeli göstergeler aşırı alım bölgesinde olsa bile henüz böyle net bir yorgunluk emaresi veya düşüş emaresi gözükmüyor şirkette. Öncelikle kısa vadeli bir yükseliş trendi var. Bugün için otuz dört seksenlerden geçiyor ki, e, otuz beşli bölgeleri zaten iki günden beri test ettiğimizi görüyoruz. E, burada bence kritik bir seviye, yani otuz beşlerin altına sarkarsa bence kritik seviye otuz üç elli bölgesi olacaktır. E, şu anki mevcutta bir pozisyon varsa, eğer kısa vadeli trade işlemleri için kullanılıyorsa otuz dört seksen bölgesi, e, takip edilebilir. Kırılması halinde, e, otuz dört, pardon, otuz üç elliler ve sonrasında da ana destek bölgesine kadar gelebilir. Ama biraz daha orta uzun vadeli bir, e, pozisyon, e, alan yatırımcılar, mevcutta pozisyon alan yatırımcılar varsa, e, burada bence ana desteğin üstünde tutunduğu sürece, ki bir önceki zirvelere geldi artık, yani otuz bir yirmi bölgesine geldi. Bizim ana destek olarak takip edilebilir. Belki burada olası işte piyasadaki bir, e, ile birlikte bir düşüşler olursa orta uzun vadede bir yeni bir pozisyon almak için de fırsatlar yaratabilir. E, dediğim gibi, e, vade burada çok önemli. Çünkü güçlü bir yapısı var. Özellikle burada, e, yükselişlerde, yani tarihi zirveleri test ederken ki işlem aktivitesi, yani yükselişlerde hacmin de yükselmesi burada teknik anlamda pozitif olarak değerlendirilebiliriz. E, yukarıda da şimdi ilk tabii ki önemli direnç seviyemiz dün de test edilen zirve bölgesi otuz yedi elli. Çok yakın bir bölgeden bahsediyoruz. otuz beş ile otuz yedi elli, e, bölgesinden. otuz yedi elli kırıldığı zaman, e, eğer yukarıda tepkilerde, e, kırılabilirse, e, üstünde bir kapanışta, e, burada kırk bölgesine kadar, yani trend direncinin bulunduğu ilk seviyeye kadar, e, bir ataklar görebiliriz.
Burada e, bence bugünkü cari fiyattan eğer bahsedersek kısa vadeli eğer trade amaçlı bir pozisyon alınacaksa şurada otuz yedi ellilerin bir kırıldığını görmek lazım veya aşağıda işte biraz önce bahsettiğimiz stop seviyesi alınarak pozisyonda e, alınabilir diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Mesut Bey.
Rica ederim.